Evet arkadaşlar, merhabalar. Canlı yayın yapalım. Biraz da biz böyle gezerken canlı yayın yapalım. Gezmeyelim de gerçi. Gezmede değiliz de. Otelimizdeyiz. Buradan da bir canlı yayın yapalım. Bakalım kaç kişi bizi yakalayacak bizim gruptan. Evet, Şükrü kardeşim geldi. Alparslan kardeşimiz de geldi. Merhabalar arkadaşlar. Bir canlı yayın açayım dedim böyle. Tuncay Bey de geldi. Talip kardeşim hoş gelmişsin. Rabia Hanım gelmiş. İshak gelmiş. Ahir zaman. Aa, millet hazırda bekliyormuş demek ki. Ansızın açayım dedim. Bakayım kaç kişi gelecek. Geliyor. İyi, güzel. Merhaba kardeşlerim. Ekranlar başından ayrıldım. Otelimdeyim arkadaşlar. Merhaba Erbay kardeşim. Burası bizim otelimiz diyelim. Üç bloktan oluşuyor. Arkadaşlar site içerisinde dedim bir geleyim ziyaret edeyim bakayım ne oluyor ne bitiyor. Hem de böyle herkes bir toplansın. Biraz e, borsada neler olacak bundan konuşacağız arkadaşlar. Neler olabilir, neler bizi bekliyor? Hocam artık altın mı borsa mı? Hocam faiz mi borsa mı? Arkadaşlar borsa e, müthiş bir yükseliş içerisine girecek. Bakayım herkes toplandı mı? Eh, fena değiliz. Merhabalar. Alfas perişan Şükrü demiş. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın öncelik şunu söyleyeyim size. Ben gelecek için Temmuz ayına kadar, özellikle Temmuz yirmiye kadar, Ağustos ayına kadar size neler olacak borsada onu söylemek için açtım. Şimdi burada kardeşlerim, siz borsada yatırım yapan insanlarsınız. Yatırım yapan kardeşlerimizsiniz. Şu an Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde teröristlerin silah bırakma olayı, inanın e, şu anda izleri daha henüz e, borsada yankıları henüz başlamadı. Bu tamamen bu olay bittiğinde, bakın burayı iyi dinleyin. Bütün kredi derecelendirme puanları yükselecektir. Yatırıma müsait hale gelecektir Türkiye. Bütün yabancı yatırımcı Türkiye'ye akacaktır. Bakın size söylüyorum, Türkiye'yi bekleyecek, bekleyen e, olayları anlatıyorum. Borsa, e, hiçbir yatırım aracı borsanın yanına yaklaşamaz bu saatten sonra. Bu olayların bitmesini bekliyor. Bir tamam kesinleşsin, bir bitsin, bir silah teslim edilsin. Bu terör Türkiye'den bir çıksın.
Emin olun, bütün kredi derecelendirmeler Türkiye'nin puanını yükseltecektir. Yabancı yatırımcı akınına uğrayacaktır. Ee, dışarıya globalde müthiş bence e, ithalatlar, ihracatlar müthiş derecede artacaktır. Dış ticaret piyasası müthiş derecede artacaktır. Size şöyle, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, endeks on beş binler değil mi? Yani ben söyledim on dört on beş bin gelecek. Fazlası gelecek arkadaşlar. Endeksin bir uçuşuna şahit olacaksınız. Ee, şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ekrem olayı artık bitmiştir kardeşlerim. Oradan artık e, bu P K K'nın silah bırakma olayı arkadaşlar e, küreselde müthiş bir yatırımcı çekecek. Yani burada şöyle söyleyeyim size, şu ana kadar e, borsanın yapmadığı ralliyi bu yıl içerisinde yapacak. Ben onu size aktarmak için canlı yayın yapıyorum burada. E, şöyle söyleyeyim, yani endekste on yedi binlere kadar endeksin e, yükselme, bak bu iki kat potansiyel demek. Değil mi? Şu an endeks dokuz bin küsürlerde, on yedi binlere kadar yükselme ihtimalini görüyorum ben. Müthiş bir sıçrama olacak diye düşünüyorum ben. Temmuz ayına kadar şu andaki hisselerin adil değerlerinin çok çok altında. Şu an hisseler önce adil değerlerine ve onun ardından üç kat dört kat yükselecekler Temmuz ayına kadar, bilginiz olsun. Elinizdeki hisselerden kesinlikle kesinlikle kardeşlerim ayrılmayın. Kesinlikle elinizdeki hisseleri tutun. Önemli olan önemli olan arkadaşlar düşmüş hisseyi. Tamam, şişmiş hisse değil, düşmüş hissede olduğunuz sürece hiçbir problem yok ki o yükselmiş hisseler de yükselişine bence gene de devam edecekler. Çok şişmiş zirvesinde olmasın, gerisi önemli değil. Abi diyor arabayı evi satıp hisse alayım mı? Yok, şimdi burada bir şey satın alın demiyorum ama e, borsa yatırımcısının önünde müthiş bir e, şu an yükseliş trendi var. E, şu an bugün çarşamba, bugün satış günü. Yani bugünden değerlendirmeyin. Benim size anlattığım konu arkadaşlar P K K'nın silah bırakma olayıyla birlikte başlar. Bu kesin, yani şu an konuşuluyor, tamam bitti tamam diyor ama bir hallolsun, silahlar bir teslim olsun, bu iş bir bir taraf olsun. Onun ardından e, müthiş derecede bir artış Borsa İstanbul'da gözlenecektir. Televizyonlara konu olacaktır, bilginiz olsun arkadaşlar.
Evet, sizin düşünceleriniz nedir? Benim düşüncem bu arkadaşlar. Var orada iki üç tane tıngırık. Tıngırık mı arıyorsun ya? Ondan sonra diyorlar hocam açmıyorsun, bize hisse vermiyorsun. Geliyor böyle birkaç tane dıngırık, moralimiz bozuluyor. Ondan sonra e, verdim artı yazılım. Dün artı sekiz yaptı. E, biz sekizde ta, grup olarak sattık. Artı dokuzlarda sattık biz hisseyi. Ama canlı yayında bunu kaç kez tekrar ettim değil mi? Kriptoya çok fazla insanları yönlendirmek istemiyorum kardeşim. Kripto farklı bir olay. Tabii ki de e, o da büyük bir yükseliş yaptı, yapmaya da devam ediyor ama oradaki e, kripto paraları her an pat küt satıp bir anda üstünüze yıkabilirler. O yüzden kriptoya çok fazla bir şey demeyeceğim. Ama e, şunu söyleyeyim. Borsa İstanbul uçacak. Eyvallah kardeşim. Seninleyiz demiş. Eyvallah. Yani şu an YouTube'da arkadaşlar şunu size söyleyeyim. Yani WhatsApp grubuma haksızlık olmasın diye artık YouTube'da ise sadece konuşurken, yorumlarken bir şeyler söyleriz. Onun dışında e, WhatsApp grubunda sadece hisselerimizi vereceğiz. E, numaramı da zaten herkes biliyor. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz altmış beş altmış bir sıfır beş. Yani şöyle söyleyeyim. Geçenki videomda art yazılım diye tam yirmi kere tekrarladım. Ee, biz de grup olarak vardı hisse zaten. Dün artı dokuzda biz sattık, çıktık. Ee, şimdi bugün başka bir hisseye geçtik. Bilginiz olsun. WhatsApp grubumuza gelirseniz iki kat üç kat potansiyelli hisselerimizi alabilirsiniz. Benim size e, şu andaki canlı yayını açma sebebim e, güzel haberi önden vermek. Yani Borsa İstanbul'un e, müthiş bir potansiyeli var. Bu teröristin P K K'nın silah bırakma olayı e, tüm derece kredi derecelendirme notumuzu yükseltecektir. Yatırımı arttıracaktır, yabancıyı çekecektir ve bence e, çok güzel bir ralli Borsa İstanbul'u bekliyor ve bu haberlere konu olacak şekilde e, yükseleceğine ben eminim, bilin kardeşim. Katmer iyi gitti demiş. E, biz iyi gideceğini söylemiştik zaten. E, bedava olduğunu da söylemiştik değil mi? bir dört yüz otuzlardan hisseyi verdik. bir sekiz yüz ilk dirençti. E, oraya kadar sağlam gider demiştik. bir sekiz yüzü de gördü. Demek boşuna söylememişiz. Hepinize bol kazançlarınız olsun alana.
Şimdi video niye çekmiyorum arkadaşlar? E, hisse incelemiyorum. Sistemimi ikiye böldüm. Bir hazırlığım tam olsun. Yani tamamen hissenin e, defter değeri, adil değeri hepsini bakarak cevap vermek daha mantıklı, daha doğru olur. Sadece grafiksel gitmeyeceğiz. O yüzden e, bugün yok canlı yayınımız, e, hisse yorumumuz. Hisse yorumlarımızı sistemimizde tamamen nokta atışı olarak yapmayı düşünüyorum. Onun haricinde yapmayacağım. Onun haricinde bir yorum doğru olmaz. Çünkü şu anda hisselerin bir adil değerleri vardır kardeşlerim. Bir bilanço gelir. FAVÖK karlılığına göre bunlar değişir. Bunlar e, fiyatlar, adil değerler, her şey değişir yani. Bunlar karlılığa bakar. O yüzden e, şirketinizin bilançosu önemlidir. Bakın e, platform turizm bilanço güzel gelince ne oldu? Hisse müthiş arttı. Ama e, bakın e, Burçe'de bilanço kötü gelince ne yaptı? Geri çekildi. Ama tabii buralarda dip noktası diyebilirim. Bülent batıyormuş. Bülent batma. O kadar izlediysen videomu söylüyoruz videolarda. Tüyoları veriyoruz hisselerin. Bilançosu iyi gelen gider. Katmer'de iyi geldi, ne oldu? Hisse devam etti. Platformda iyi geldi, güzel gitti. Surgeyo'da iyi geldi, güzel gitti. Kötü giden de kötü gelen bilançolar ne yaptı? Bekletti. Ama arkadaşlar şunu size söyleyeyim. Kardeşlerim, önümüzde çok güzel günler var. Yani şu an bilançosu kötü gelip de biraz altta bekleyen ise emin olun adil değerinin altında olduğu için güzel yükseliş gelecektir, bilginiz olsun. Ben Uşak'tan kaçardım kardeşim. Uşak'a ben e, Uşak hissesini çok fazla e, onlar böyle yani güzel kazançlar elde ettiğim hisseydi ama çok uzun bekletirler. Arada bir böyle bir şov yaparlar. Onu da yaptı zaten. Kuzey Boru da güzel. Gayet de karlı bir şirket. Kuzey Boru iyi. Hemen yazıyorlar. Bak Seranit Granit'in ne oldu? Bilançosu kötü geldi. Kötü gelince ne oldu hisse? Geri düştü kardeşim. dokuz liralardan ben o hisseyi almıştım. Tekrar dokuz liraya inerse tekrar alırız. Ama bilançosu kötü geldi. Bilançosu kötü gelmese müthiş bir çanağı vardı. Ama bilanço kötü. Naten'i söyledim geçenki yayında da kardeşlerim. Naten kırk dokuz direncini aştı, üstünde kalıcılık sağladı. Artık kırk dokuz aşağı kesinlikle kırmaz. Buradan da tepki her zaman yukarı yönlü devam edecek. İlk hedef elli dört. Naten'de ilk hedef elli dört. elli dört bölgesinin üstüne atıp elli dörtte direnç var. Orayı da e, kırıp üstünde durmasını beklerim ben. Üstünde haftalık kapanış yaptığı zaman elli dörtten yukarısı daha bir hızlı hareket olacak Naten'de. Naten gerçekten e, bizim de hissemiz. E, şöyle söyleyeyim, kırk dokuz üstüne attı. Çok güzel. Hafta kapanışında burada kırk dokuz üzeri bekliyorum. Hafta kapanışında yaptım. Hedef elli dört.
A bir Kapital müthiş bir bilanço geldi. Ee, güzel tavan tavan serileriyle gidiyor. Ama bence yarınki de güzel yükseliş gösterir. Yarın satmak gerekir. Yarın için söyleyeyim yani. Yarın satmak daha doğru olur. Yarın Perşembe endeks güzel açacaktır arkadaşlar. Endeks yarın e, güzel açılış yapar. Odine'de kardeşim adil değerinin biraz üstünde fiyatlanıyor. Bilançoları da düşük gelince ne oldu? Hisse iyice pahalı oldu. O yüzden geri çekiliyor. E, geri çekilme devam eder diye düşünüyorum Odine'de bir kısım daha. Tamam. Bir kısım daha geri çekilme devam edebilir. Aleykümselam. <sighs> Yaprak'ı konuştuk, söyledim. Tahta küçük, alımlar gelir. Selim yazıyor. Selim numaramı verdim. Maddi durumu kötü bir adamsan ararsın beni. Biz sana orada elimizden geleni yardımcı oluruz. Tamam. Evet arkadaşlar. Hisseleri çok fazla yorumlamak buradan olmayacak. Sadece güzel haberi vermek için söyledim. Tekrar tekrar bir e, video yapalım dedim. E, kesinlikle P K K'nın silah bırakma olayı borsada müthiş bir ralliye sebep olacaktır arkadaşlar. Tamam. Bilginiz olsun. Yatırımcı rahat olsun. Borsa yatırımcısı rahat olsun. Hisseler az düşünce diyor herkes. Çemkiriyor ama diyor çıkınca bir şey yok. Evet. Yok, hisseler çıkıyor zaten. Yani hisselerimizi biz sürekli değiştiriyoruz. Yani bir videoda tam yirmi kere art yazılım söylemişim onlara. Ee, Erbay kardeşim. Yani o videoyu izleyen ben olsam birinin bir e, böyle bir video izlesem gider yarın o art yazılım alırdım yani. E, dün de güzel bir artış yaptı. Çıkardık, çıktık biz. Tavan olamayan hisse ne yapar? Düşer dedik. Biz de WhatsApp grubunda bunu düşünerek sattık. Doğru da yapmışız. Bugün eksi üç küsürdü. Ama biz dün ne yaptık? Artı dokuzunu aldık. Tavanını aldık. Eyvallah Kerimcan kardeşim. Biz de sizleri seviyoruz kardeşim. Sağ ol. Herkes moral buluyor senin sayende hocam demiş. Eyvallah kardeşim. Sağ olun. Şimdi yani borsa yatırımcısına bir e, geleceğe yönelik bir şey söylemek gerekiyor. Biz e, traderlar olarak ben geleceğin e, Borsa İstanbul'unu müthiş derecede potansiyelli görüyorum. Çünkü bu silah bırakma olayı Büyük bir olay yani. Türkiye buralara müthiş paralar harcamıştır. Ee, sadece para harcamak diye anaları ağlamıştır. Yani burada e, bunun silah bırakma olayı çok büyük bir etki olacak. Bütün kredi e, derecelendirmeleri de Türkiye'nin puanını arttıracaktır. Bunu Maliye Bakanı da şimdi e, dile getiriyor, söylüyor. Zaten öyle olacağına eminim. Ve Borsa İstanbul'da büyük bir ralli olur. Edip ne olur Mehmet? Edip benim girdim, iki tavan aldım, çıktım. Edip'te açıkçası Edip'i gruba bile veremedim. Sadece verdim vereceğim, o ara hisse yürüdü. Edip'te biraz geç kaldım. Ama Edip güzel hisseydi. on numara beş yıldızdı. Alfas'ta güzel yükselişler gelecek kardeşim. Arkadaşlar çok uzun tutmayacağım çünkü böyle derme çatma oldu yani, öyle oturduk bahçede e, yayın yapıyoruz. Buradaki amacımızı anladınız bizim. E, Fikri kardeşim vallahi güzel güzel dinliyorum hocam diye. Eyvallah kardeşim. Sağ ol, var ol. Yani burada borsa yatırımcısı rahat olsun. Arkasına yaslansın. Hiçbir yatırım e, aracı Borsa İstanbul'un ödeyeceği e, parayı ödemez. Yak mangalı kral demiş. Eyvallah. Yakıyoruz ya, mangalımız var, her şeyimiz var, bahçemiz var. Her şeyimiz full. Yakacağız mangalı az sonra. Eyvallah sen varsan rahatız demiş Harun. Sağ ol kardeşim. Sağ ol, var ol. Arkadaşlar herkes şu anda beni dinliyor. Bugün çarşamba satış günü bir kısım çekiliyor. Yarın endeks artı açacaktır. Bugün eksi bir, eksi iki yapan yarın artı dört, artı beş. Yarın perşembe. Yarın bütün hisselerde artış gözlenecek. Biz de o aralarda satışlarımızı yapacağız. Tamam. Ona göre hisselerimizi değiştireceğiz. Katmer ne olur demiş. Katmer söyledim, bin sekiz yüz direnç kadar gelir. Ama hissenin adil değeri üç lira. Ama ilk yükseliş ne oldu? Burada bir kısım dinlenir mi? Dinlenir. bin sekiz yüz üstü attığı zaman e, orada kalıcı olması gerekir. bin sekiz yüzde katmerci kalıcı olmasa satarsın hisseyi. Çünkü ne yapar? Gelir ikinci dibini yapar. Orada bir daha alırsın. Bir kez daha kazanırsın. Ama hisse adil değerinin altında söylemiştim size. Alıp arkanıza yaslandıysanız kazanmış oldunuz. Borsanın pirisin demiş. Eyvallah. Ford Oto bölündü. Uzun vadede ne olur? Türkiye'nin lokomotifidir Ford Furato. Ne demek Ford Oto? Türkiye'nin lokomotifidir, lokomotifidir Ford. Anlayın, dilim karıştı orada. Ford iyidir. Problem yok.
Burçe'de arkadaşlar, Burçe şöyle söyleyeyim, tahtası küçüktür. Bilançoları kötü geldi. Beklenenin çok altında geldi. O yüzden bekletti ama burada alan, şu anda giriş yapan bence müthiş bir potansiyeli olur. Müthiş bir dönüş bekliyorum Burçe'den. Ben özellikle bu ikinci çeyrek bilançolarına kadar bence güzel bir yükseliş gösterecektir. Güzel bir dönüş yapacaktır. Türk Telekom ne demiş? Hocam cebindeki hisseyi söyle diyor. Tamam, bir tane cebimdeki hisseyi söyleyeyim sana. Bir tane sana cebimdeki hisseyi söyleyeyim. Cebimdeki hisse Akfis. Akfis. Bir tane daha söyleyeyim. Ebebek. Bakın bugün WhatsApp grubuma alın, arkanıza yaslanın. İstediğiniz kadar para yatırın. Rahat olun dediğim iki hisse. Hadi canlı yayınımı izleyenler almış olsun. Akfis ve Ebebek ikisi de e, adil değerinin çok çok altında fiyatlanıyor. Ebebek de küçük bir şirket, müthiş büyüme potansiyelli bir şirket. Yani e, şöyle söyleyeyim, üç çarpı yapabilir mi? Ben yapar diyorum yani. Tamam. Hiç olmazsa alıp arkama yaslanacağım rahat bir şirket. Ve her geçen yılda satışlarında artış gözlenen bir şirket. Ee, güzel bir şirket. Hadi bunu da vermiş olalım. Alsat hissesi değil. Bakın alsat hissesi değil. Akfis, Akfen İnşaat, Akfis ve e, Ebebek alıp satılacak bir hisse değil. Bence alıp Temmuz'a kadar beklediğin zaman iki kat potansiyelinin üstünde bir şirket. Hadi bu da YouTube kanalıma bugün verdiğim, bugün verdim WhatsApp grubuma. Söyleyeyim size yani. Bugün söyledim dedim, e, alsat hissesi değil dedim. Kesinlikle. E, ama dedim alın, istediğiniz kadar alın, rahat olun. Arkanıza yaslanın dediğim hissedir. Arkadaşlar ben yemeğe dışarıdan söyledim. Bugün mangal yakmadım. Aleykümselam. Şöyle bırak da ben geliyorum bir saniye. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Hisseyi de vermiş oldum. Sohbeti daha sonra tekrar yaparız. Tamam. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. İki tane söylediğim o hisseler arkadaşlar uzun vadedir ama müthiş bir hisselerdir. Bilginiz olsun, iki kat potansiyelleri var. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Erbay sağ olasın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.